Ee, çok teşekkür ederim e, Sayın Oda Başkanımıza ve Muzaffer Hocama. Ee, ben medikal onkoloğum. Aslında e, bu oturumun başından itibaren takip etmeye çalıştım. Çünkü işin ben tedavi boyutundayım. Tedavi boyutunda olduğum için e, biraz işin mutfağında daha e, geri plandayım aslında. Hastalar hastalıktan sonra bana geliyorlar ama izlerken ne kadar e, ciddi şeylerle karşılaştığımın farkına varıp daha heyecanlı bir şekilde bundan sonraki sunumu yapacağımı tahmin ediyorum. Çünkü işin tedavi kısmına geçtikten sonra yaşadığımız sıkıntıların farkındayız. Aslında çevre ve kanser başlığı konumuz. Aslına bakarsanız on dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Bir sempozyum konusu olacak bir konuyla karşı karşıyayız. Çünkü gerçekten kanser çağımızın hastalığı, ölümcül bir hastalık. Erken yakalanma stratejilerindeki zorluklar ve gerçekten karşılaştığımız ciddi problemler nedeniyle önlem, önleme stratejilerinin çok daha önemli olduğu bir hastalıkla karşı karşıyayız. Şey, pointer çalışıyor mu? Bir organ veya dokudaki hücrelerin anormal proliferasyonu ile karakterize bir hastalık. Yani e, her organdan kaynaklanan, her hücreden kaynaklanan kanserle karşı karşıya kalabiliriz. Anormal hücrelerin çoğalması bir taraftan problem olduğu gibi bir taraftan da ölümsüzlük söz konusu. Bulunduğu dokuda normalde hücreler proliferasyona uğrarken, yani çoğalırken belirli bir noktaya kadar gelirler. Daha sonrasında apoptoz dediğimiz programlanmış hücre ölümünün gelişmesi gerekir. Ancak kanserli hücrelerde bu mekanizmaların bozulmasına bağlı hücre çoğalmaya devam eder. Anormal çoğalan hücreler bulunduğu normal dokuya öncelikle invazyon dediğimiz yayılmaya başlar. Daha sonra kendisine bir yatak oluşturarak bu yatak içerisine geçip uzak metastaz dediğimiz kanserin asıl en korkutucu ve öldürücü olan noktasına gelir. İşte biz e, kanserin başlama noktasındaki bu çevresel faktörler nedeniyle bu e, noktadan başlıyoruz. Hücre çekirdeğinde D N A olarak adlandırılan iplikçikler var ve bunun içerisinde de e, normal D N A fonksiyonlarının idame edilmesi için e, gerekli olan e, bir takım kromozomal e, sarmal yapılar var. D N A çift sarmal yapıdan oluşuyor. Bu çift sarmal yapı aslında e, herhangi bir nedenle bir hasar oluştuğu zaman bunun tamirini sağlamak için replikasyonda önemli rol oynuyor. Çalışıyor dendi ama eğer bir tarafta bir kırık meydana gelirse, D N A'da bir kromozomal hasar meydana gelirse herhangi bir dış etken ya da internal bir etkende diğer taraf e, bu tamiri sağlamaya devam ediyor. Dolayısıyla aslında kansere bakarsak e, hadise ne? Yaşam siklusunda D N A'da eğer bir hasar varsa bunda tamir oluyor.
Ya gidip normal bir şekilde e, yaşamını devam ettiriyor ya da apoptoz dediğimiz ölüme gidiyor eğer tamir hasar, hasar tamiri sağlanmazsa. Ancak kanserli e, D N A'da hasar devam ediyor. Devam eden hasarın üzerine devam eden stimülasyonlarla devam eden aynı faktöre uzun süreli ve daha yüksek dozlarda maruziyet kalmasıyla bu tamir mekanizmasının bozulmasıyla kanser gelişiyor. Ee, ve burada gördüğünüz tekrar eden mutasyonlar. Ee, biz kanseri ne zaman görüyoruz? Kanser ileri yaş hastalığı aslında. Çocukluk çağı ya da genç erişkinlik çağı tümörlerine bakarsak bazı lösemiler, bazı kemik tümörleri, bazı yumuşak doku kanserleri ki bunlar çoğunlukla genetik kökenli kanserler ve çocukluk çağında görülüyorlar. Ee, tedavi edilme olasılıkları biraz daha yüksek. Genetik bir takım değişikliklere bağlı. Ama kanserlere genel olarak baktığımız zaman beşinci altıncı dekat dediğimiz ellili altmışlı yaşlardan sonra karşılaşıyoruz. Bunun nedeni de şu. Bazalde eğer bir genetik bir değişiklik varsa üzerine gelişen dış etkenlerle gelişen ikinci, üçüncü, dördüncü mutasyonlar, çünkü bir multistep karsinogenez söz konusu, ileri yaşlarda karşımıza çıkıyor. Çünkü tek bir mutasyonun daha sonrasında tamiri sağlanıyor. Ama biz sigara içiyoruz, sigara içmeye devam ediyoruz, devam ediyoruz ve onarılamayan bir D N A tamir hasarı geliştiği zaman ileri yaşta kanser ortaya çıkıyor. İşte sabahtan beri konuşulan kimyasallar, virüsler, virüsler ve uzun süreli maruziyet bizim için oldukça önemli. Burada yine benzer şekilde normal hücre eğer hasarlandıysa kendi kendine apoptoz dediğimiz sonlandırıyor. Yani hasarlı olan hücre vücuttan uzaklaştırılıyor. Ama eğer kanserli hücre eğer tekrar eden mutasyonlara maruz kalırsa kanser gelişiyor. İşte virüsler, radyasyon, kimyasal maruziyet bunlara yol açıyor. Peki bunu yaparken nasıl bir yöntem çiziyor? Bunu yaparken bir takım proto-onkojen dediğimiz e, bir takım mutasyonlara, bir takım ekspresyonlara yol açıyor. Yani kanser gelişme mekanizmalarını uyarıyor ya da e, tümörde tümörün oluşmasını durduran bir takım genler var. P elli üç bunlardan en iyi tanınanı. Bu tümörün büyümesini engelleyen, daha doğrusu biraz önce bahsettiğim programlanmış hücre ölümünü sağlayan bir gen. Eğer bu gende bir mutasyon gelişirse, normalde eğer anormal bir e, proliferasyon varsa, bir D N A hasarı varsa bu P elli üç, P elli üç gidiyor, onun e, tamir edilmesinde görev alıyor. Tamir edilebiliyorsa tamam, normal hücre yaşamına devam ediyor ya da tamir edemiyorsa hasarlı hücreyi öldürüyor. Ama P elli üçte bir hasar varsa hasarlı e, olan e, şey, e, hücreler proliferasyona devam ediyor ve kanser gelişiyor ve birçok kanserde aslında P elli üç dediğimiz bu e, tümör süpresör geninin mutasyonu söz konusu.
Bunu da özellikle bu mutasyona yol açan nedenleri zaten daha önce çokça sıraladık. En önemli slaytımız kanser nedenleri. yüzde beşi onu ancak genetik nedenler. Çocukluk çağı tümörlerinin dışında kadınlardaki ve kadınlarda meme kanserindeki ve yumurtalık kanserinde gördüğümüz B R C A mutasyonu, çok nadiren belki daha düşük işte Lynch sendromu dediğimiz bir takım D N A tamirinde yine rol alan bazı mutasyonlar ki yüzde beş onluk dilim. Onun dışındaki faktörlere bakarsak diyet, sigara çok önemli, enfeksiyonlar özellikle virüsler ve bazen bakteriler ve parazitler, obezite çok önemli bir problem. Ben bu e, şeyi hazırlarken tabii çevre ve kanser o kadar geniş ki işte environmental e, faktörlere baktığınız zaman yüzde doksan doksan beş virüslerin yaşadığı yer, işte sular, e, toprağın durumu, e, diyetimiz, diyetteki e, bir takım içerilen e, maddeler hepsi e, neticede etkiliyor. E, bu kadar ciddi bir hadiseyle karşı karşıyayız ve çok ciddi bir hastalıkla karşı karşıyayız. Peki bunu ayırt edelim, o kanser yapan nedeni ortadan kaldıralım. Ama o kadar iç içe geçmiş ki işte radyasyondan bahsedildi, işte genetik var, işte çevresel bir takım faktörler var, stres var, bir sürü başka faktörler işin içine giriyor. Bu faktörleri ayırmak gerçekten çok güç. İyonize radyasyon en önemli mutajenik faktörler. Kimyasal ajanlar çok çok önemli. Özellikle çevresel maruziyet ki e, mezotelioma ki Muzaffer Hocam'ı ben bundan on beş sene kadar önce ilk ismini duyduğumda gerçekten gurur duymuştum. Ben iç hastalıkları ve onkoloji uzmanıyım. Ee, Daha sonrasında akciğer kanseri ihtisası yapmak üzere Amerika'ya gittiğimde kendisinin ismini e, Chest'teydi sanırım hocam, iki bin üç iki bin ikide bir yazınızı görmüştüm. Gururla okumuştum çünkü o makale sunulmuştu o sabahki toplantımızda. otuz altı yaşındaydım bitirdiğimde ihtisaslarım. Ee, Çok büyük bir e, heyecanla e, geldim hastalarımızı tedavi edebilmek için ama geriye dönüp baktığımda bu kadar hastalarımıza tedavi edebilmek için harcadığımız enerji, çaba, para, her şey tamam sonuna kadar çalışıyoruz ama başlangıçtaki önlemenin ne kadar önemli olduğunu bize bir şekilde ortaya çıkarıyor. Kanseri biraz daha tanırsak, kanser gelişirken aslında vücut kendisini bir şekilde de koruyor. Yani eğer biz o maruziyeti on sene, yirmi sene sigara içti, yirmi sene sonra sigarayı kestiğimiz zaman onu geri çevirebiliyoruz. Çünkü normal hücreden kanser gelişmesine kadar da bir takım basamaklar var ve bir takım ek mutasyonlar gelişiyor. Dolayısıyla eğer maruziyetimizi farkına varıp e, zararın neresinden dönersek kârdır noktasında eğer e, geriletirsek kanserin gelişmesini o noktadan da geriletebiliyoruz. Normal hücreden e, anormal hücrenin başlaması ki biraz önce size gösterdiğim P elli üç mutasyonun başladığı, işte bir şekilde mutasyon başladıktan sonra promosyon fazına geçiyor.
Burada hala geriye dönebiliyor. Ee, oluşan mutasyon, anormal proliferasyon hücreleri eğer siz o maruziyetten uzak tutarsanız engelleyebiliyorsunuz. Çünkü hala tümör bulunduğu lokalizasyonda ve hala anormal davranış göstermiyor. Ama aynı e, maruziyete sürekli devam ederseniz ya da yüksek dozda devam ederseniz tekrar genetik ekspresyonlar gelişiyor. Ondan sonrasında artık irreversible hale geliyor ve ondan sonra da kanser gelişiyor ve daha sonra da invazif kanser dediğimiz metastaz olup daha sonrasında tedavisi güç ve bizim problemleri çözemediğimiz noktaya geliyor. Burada biraz daha kısaltılmış halini görüyorsunuz. Primer kanser eğer bulunduğu organa sınırlıysa çözümlerimiz var. Cerrahiyle çıkarabiliyoruz ama maalesef hastalarımızın çoğunluğunda uzak organlara metastazlar kan yoluyla ya da lenf sistemi yoluyla metastaz yaptıkları için problemli ve zorlu bir süreçle, tedavi süreciyle karşılaşıyoruz. Dünyadaki dağılıma bakarsak Globocan verileri, iki bin on iki verileri, bu verilerde Türkiye şu renge geliyor. Yani gelişmek, gelişmiş ülkelerle aynı düzeyde kanser e, görülüyor. Bu tabii ki çevresel faktörler, sanayileşme, işte e, bir sürü e, işte e, sigara içimi gibi bir sürü faktörler söz konusu olabileceği gibi kayıtçılık da çok önemli. Yani acaba Afrika'da da bunlar yok da kayıt, kayıt, kayıt edilmiyor mu? Ya da biraz önce bahsettiğim gibi kanser ileri yaş hastalığı, e, e, çevresel faktörlere uzun süreli maruziyet söz konusu. Afrika'daki bir adam kırk yaşında enfeksiyondan ölüyor. otuz yaşında işte kadın doğum yaparken ölüyor. Dolayısıyla kanser gelişmesi için daha genç yaşlar. O nedenle o ülkelerde, Afrika'da daha az olduğunu görüyorsunuz. Dünyada Globocan verilerine göre en sık kanser akciğer kanseri. İnhalasyon çok önemli bir yol. İnhalasyonla her tür şeye maruziyetimiz söz konusu. İşte bir şey yemezsiniz, mide bağırsak sistemine almazsınız ama solunum yoluyla alma çok çok önemli. Kadınlarda ikinci sırada meme kanserini görüyoruz. Amerika istatistiklerini göstermek istiyorum. iki bin on yedi istatistikleri. Kadınlarda meme kanseri birinci sırada, erkeklerde prostat kanseri ilk sırada. Her iki e, cinsiyette son üç yıldır akciğer kanseri ikinci sıraya geçti. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ölüm oranlarına bakarsak her iki cinsiyette de kadınlarda meme ve kolon kanserinde, erkeklerde kolon ve prostat kanserinin toplam ölümlerinden daha fazla ölüme yol açıyor. Akciğer kanserlerinden ölümler. Hem zaten e, yukarılara çıkmaya başladı, görülme olasılığı yukarılarda, hem de tedavi edilme olasılıkları çok çok düşük. Buraya geçelim. Çevresel faktörleri e, ayırt etmedeki güçlükleri göstermek için koyduğum bir slide. Bir postmenopozal, menopoz sonrası meme kanseri gelişmiş hastadaki risk faktörleri.
Aldığı radyasyon, doğurduğu çocuk sayısı, yediği yemek, nerede yaşadığı, bir sürü faktör söz konusu ve bunların arasında da etkileşimler var ve gerçekten çok güç. Slaytlar kaymış ama bu Türkiye verileri, iki bin on dört verileri. Türkiye'de erkeklerde birinci sırada akciğer kanseri, kadınlarda meme kanserini görüyoruz. Peki çevresel faktörlerin kansere yol açtığı ile ilişkili neler yapılmış, nereden gelmişiz buraya, nereden e, bu noktaya gelmişiz? bin dokuz yüzlü yıllardan önce klinik gözlemlerin birikimi, ellilere kadar işte hayvansal hayvan çalışmaları, ellilerden sonra modern epidemiyolojideki gelişmeler ki epidemiyologlar gerçekten çok ciddi e, rol oynamışlar ve aktif epidemiyolojik çalışmalar çok çok önemli ama asıl bin dokuz yüz altmış beş yılından sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında International Agency for Research on Cancer, I A R C denen bir grup ki Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı olarak çalışmaya başlamış ve onların epidemiyologların sayısındaki artış, daha önce daha, daha uzun süreli gözlemsel çalışmaların gerektirdiği sonuçları beklemeden daha kısa süreli çalışmalarla yapılan gelişmeler, hayvansal deneylerle koordinasyonlar ve sabah bahsedildi, daha doğrusu erken oturumlarda bahsedildi, vaka kontrol metotları ve kohort çalışmalarıyla gerçekten kansere yol açan nedenler saptanmış. bin dokuz yüz doksanlardan sonra da bunların deneysel çalışmalarla verifikasyonu ve moleküler epidemiyolojideki gelişmeler hadiseyi karşımıza çıkarmış. Tarihsel gelişmede ilk defa on sekizinci yüzyılda İngiltere'de baca temizleyicilerinde skrotal kanser e, direkt ilişkili gösterilmiş. bin sekiz yüz doksan beşte kömür katranı maruziyetiyle e, ki bu fabrikada çalışan üç kişide mesane kanseri saptanmış. yirminci yüzyıl başlarında polisiklik aromatik karbonlarla hayvan deneylerinde kanser gelişimi saptandıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında I A R C biyo, e, bu kimyasalların e, salgılanma, tanımlanmasını listesini karşımıza çıkarmış. Hangi yollarla maruz kalıyoruz? İnhalasyon en önemli yollardan bir tanesi ki burada bizim için önemli. Dermal kontak çok çok önemli. Yine çevresel faktörler. Ingestion yani oral, ağız, mide, bağırsak sistemiyle maruziyet. I A R C bu karsinojenleri klasifiye etmiş. <clears throat> İnsanlar için karsinojen, kanıt düzeyi bir düzeyinde karsinojen olan yüzde yirmi bir madde tanımlanmış. Probably, probably, possibly tam böyle birbirine çok yakın olduğu için muhtemelen belki diyebiliriz. Kategori iki A'ya B'ye bölmüş. Yani birbirine çok yakın aslında ama burada muhtemellik oranı biraz daha fazla. Üçüncüsü yapıyor, emin değiliz ama olabilir. Dördüncüsü de kesinlikle karsinojen değil şeklinde. dokuz yüz tane iki bin sekiz yılına kadar ajan tanımlanmış. Bunların yüz ikisi karsinojen. Bunların hepsini I A R C listeler halinde internet sitesinde yayınlanıyor. Diğerlerini de görüyorsunuz. Ee, karsinojen olmayan bir tane patojen e, görülmüş dokuz yüz ajandan.
Bunlara bakarsak grup bir karsinojen, yani kesinlikle kanser yapan e, faktörlere baktığımız zaman aslında çoğunluğu occupation, yani mesleksel hastalıklar, işte çalıştığı fabrika, bulunduğu ortam. Çevrede üç tane faktör görülmüş. Muhtemelen işte asbest bunlardan bir tanesi. Diğer e, nedenleri de görüyorsunuz. Oluşturduğu kanserler, meme kanseri, cilt kanseri, akciğer kanseri, mezotelioma, işte e, vinil klorid örneğin, e, anjiyosarkom, mesane kanserleri. Diğer e, kanserlerin çoğunluğu grup iki A, muhtemelen kanser yapan faktörlerin çoğunluğu da aslında e, çalıştıkları iş ortamları, yani mesleksel e, bir takım kanserler, çalıştıkları ortamlardan alınan kanserler. Bunları hızlı hızlı geçeceğim. Aslında e, hepsini internetten bulabilirsiniz. Aflatoksin bizim için önemli. Aflatoksin burada aslında peanut butter diye tabii ki İngiliz, e, Amerikan kaynaklarından aldığım için Türkiye'de de özellikle e, herhalde fıstık, fındık, e, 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 ezme değil de e, kurutulma sırasında ıslak kalması, özellikle Güneydoğu'da örneğin kırmızı biberin pul biber yapma sırasında aflatoksin gelişmesi ve buna bağlı e, karaciğer tümörleri. Gerçekten e, bizim için, ülkemiz için çok ciddi e, faktörler. Burada yine farklı şeyleri görüyorsunuz. I A R C tarafından mesleki olarak tanımlanmış karsinojenler, işte e, iyonize radyasyon, radon gazı, özellikle kemik, kemik iliği kanserleri ve akciğer kanserleri, asbest e, tartışılmaz bir şekilde akciğer ve mezotelioma, eriyonit, silika ve e, özellikle wood dust, e, kerestecilik, işte e, kereste odun tozlarında e, sana, nazal sinüsler dediğimiz burun sinüslerinde kansere yol açıyor. Bugün sabah slaytlarımı hazırlarken hastam girmiş, e, ben kendisini fark etmemişim, ne hazırladığımı sordu. Bir avukat hastam kendisi, e, Kayseri Pınarbaşı'ndan geliyor. E, bunu hazırlarken işte kromu gördü e, ve kromun e, Kayseri Pınarbaşı civarında krom e, rezervlerinin olduğunu söyledi ve bizim bölgede çok fazla akciğer kanseri ve baş boyun kanserli hastalar vardır dedi. Kendisinden öğrendim. Aslında gerçekten de ilişkisi varmış ee, ki baş akciğer ve baş boyun kanserleriyle ilgilenen biri olarak. İyonize radyasyon bahsedildi. Hasar, bir D N A e, hasarı var. E, hocam çok güzel gösterdi, Emel hocam. Aslında e, işte çok sıklıkla e, karşılaşıyoruz. Hastalarımız soruyor. E, televizyonlarda işte davet edip soruyorlar, radyasyon kanser yapar mı? Aslında işte M R cihazları, enerji hatları, A M, F M televizyon cihazları, mikrodalga fırınlar, bunlar ısıl etki yapıyorlar. Peki kanserle direkt ilişkileri yok ama asıl bizim için problemli olanlar e, güneş ışınları ve daha ileride de tabii ki iyonize radyasyon, özellikle tedavide kullandığımız.
Kalp pili, tabii, tabii kalp pilini bozabilir tabii ki. Kanser açısından baktığım için biraz daha yanlı bakıyorum belki. Riskli olan grup gerçekten bu grup. Ee, güneş maruziyeti sırasında da özellikle e, bu maruziyetin uzun süreli olması lazım ve bunun sonrasında da kanser geliştiğini zaten biliyorsunuz. Nükleer maddeye direkt maruziyet mümkün mü? Direkt maruziyet pek mümkün değil. Atom bombası sonrasında ilk veriler ve daha sonrasında da bir takım radyasyon kazaları, Çernobil kazası en önemlilerinden bir tanesi. iki bin altı yılından sonrasında çok fazla sayıda lösemiler, tiroid kanserleri başta olmak üzere kanser sayısında artış olduğu bildirildi. E, biliyorsunuz en son iki bin on bir yılında de-, deprem sonrasında Fukushima e, nükleer santralinde su basması sonrası e, bir takım reaktörler devre dışı kaldı. Ama kanser için konuşmak çok erken çünkü daha henüz iki bin on bir, yani verilerin olgunlaşması için orada bir yirmi yılın e, geçmesi gerekiyor. Bu da bize işte bakın e, hadise tamam girdi ama tekrar eden mutasyonların gelişmesinin gerektiğini gösteriyor. Bir akciğer kanseri uzmanı olarak gerçekten geldiğimiz nokta ki ben aslında burada iki bin on üçe kadar geldiğim kısmı koydum. İşte e, ihtisasa başladığım yıllarda hastalarımız metastatik bir akciğer kanserli hasta altı sekiz ay yaşarken şu anda hastalarımız üç yıl, hatta yeni tedavilerle beş yıl, on yıl yaşayan hastalarımız var. İlaçlara bakarsanız bir sürü yeni ilaç e, var e, ve gerçekten heyecan verici. Amerika'daki e, kostunu görüyorsunuz. iki bin yirmi yılında beklenen akciğer kanserine harcanan para on sekiz milyar dolar. Gerçekten zor bir süreç, zor bir tedavi süreci ve bu ciddi paraları harcıyorsunuz. Ama karşınızda önlenebilir kanserler var. Sadece yüzde beş onluk bir dilimi geriye bırakırsak çevresel faktörleri düzelttiğimiz bir hastalık grubu var. Dolayısıyla bu e, Çalıştay'ın e, çok başarılı e, bir adımla başladığını, çok özel bir adımla başladığını vurgulamak isterim ben kendi adıma. E, bu açıdan da e, medikal onkolog olarak ki işin tedavi kısmında ne şekilde size katkıda bulunursak bulunmaktan e, mutluluk duyacağım. Teşekkür ederek iletmek isterim. İyi akşamlar, sanırım <laughs> fazla uzatmadım.